Aslında tam istedikleri oldu şimdi. İki aile karşı karşıya geldi. Fatmagüller suçlu durumunda üstelik.
E Erdoğan'a senin orada ne işin vardı diye sormayacaklar mı?
Oradan geçiyordum dese aksini kim ispat edebilir ki?
Sen
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Erdoğan ölse de ölmese de Reşat Yaşar'ın bana ihtiyacı kalmadı artık. İhbar etmesi an meselesi.
ne yapacaksın peki? Kaçıp gidecek misin? İyi kaç kurtar kendini o zaman.
Bir kaçabilsem, bir kurtulabilsem şu cendereden. Seni de yanıma alacağım hemen.
Annen şüpheleniyor.
Pasaport da çıkartamam artık. Sürekli sürekli takip ediliyorum. Her attığım adımdan haberleri oluyor. Ama kaçmam lazım Hacer. Benim, benim şu zinciri kırmam lazım artık.
Nasıl yapacaksın ki Mustafa? Elin kolun bağlı.
Bir bilsem. Allah kahretsin ya. Bütün hayatımı mahvettiler. Geri almam lazım Hacer. Benim eski Mustafa'yı yeniden bulmam lazım.
Vitaminimi almayı unutmuşum.
Ne olursa olsun yaşaranları atlatmam lazım.
Mustafa, ne diyor bu? Beni mi şikayet ediyor sana?
Yok anne, nereden çıkardın?
Ne bileyim, kapıdan girdiğinden beri aldı seni karşısına fısır fısır.
Yok, seninle ilgisi yok.
Kendi isteğimle gelmedim ben buraya. Karına fazla geliyorsan bakarım başımın çaresine.
Anne ne olur başlama sen de.
Karın dırdır edince dinle, ben bir laf etmeye kalkınca lafı ağzıma tık. Aferin oğlum, aferin sana.
Bekliyorlar mı hala?
Evet, adım adım peşimde. Ya bu adamı atlatıp pasaport dairesine gitmem lazım bugün. Siz arabayla gidin. Ben kapalı otoparktan diğer apartmana geçerim. Oradan da çıkar yan sokaktan taksiye binerim.
İnşallah işe yarar.
Deneyeceğim. Ya bir ordu da takmadı değil mi herhalde peşime?
Mustafa ben hazırım. Mustafa!
Anne, Asu seni götürecek diyaliz merkezine bugün.
Nedenmiş o?
Benim bilgisayarda biraz işlerim var, hemen çıkmayacağım. Amerika'da borsa kapanmadı hala. Onu takip edeceğim. Önemli bir kağıt var da.
Ama böyle konuşmadık.
Ben kontrole gideceğim zaten. İlk önce sizin işinizi hallederiz. Sonra da benim doktora geçeriz.
Hadi anne, bugünlük kusura bakma lütfen.
Alacağın olsun Mustafa.
Görüşürüz. Konuşuruz, dikkat edin kendinize.
Efendim Mustafa?
Ne haber?
İyidir, seni sormalı asıl. Kaç gündür aklımdasın, ben de seni arayacaktım bak. Sen benden önce davrandın.
Çok şükür idare ediyoruz biz de işte. Benim senden bir ricam olacaktı.
Hayırdır?
Bana bir tekne lazım. Satın alacağım.
Oo, hadi bakalım, tekneye mi geldi sıra?
Ya yok, öyle lüks bir şey değil. Yazın bizi Yunan adalarına götürüp getirsin yeter.
E biz sizi götürürüz. Böylelikle daha ucuza gelir. Bunun için tekne mi alınır lan?
Ya sen bak işte. Acil lazım.
Kışın ortasında neden acil anlamadım.
Ya bu zamanda daha ucuzdur diye canım.
Tamam bakarım.
Sağ ol Serdar. Ya bak balıkçı teknesi de olur yani. Maksat iş görsün. Ben onu adam ederim. Bulunca tekrar konuşalım, olur mu?
Tamam. Halide teyze nasıl?
Hepimiz iyiyiz. Ha bak onun da selamları var. Öpüyor seni.
Sen de ellerinden öptüğümü söyle.
Tamam Serdar, haber bekliyorum senden.
Tamam. Hadi eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.